Evet arkadaşlar, Zeynep'in kedisi karşıladı bizi. Ve Zeynep'in çantasında da yemeği var. Buradan gidelim, tamam gel. Ben de değil, Zeynep'te. Koş koş koş. Ay. Sabah yürüyüşü. Koşun koşun çocuklar. Ne olmuş? Aa, tamam hadi gel temizle o zaman. Temizleyeceksin tamam kızım. Kaydırağı temizliyoruz, sonra kayıyoruz. Tamam gel, bekliyorum seni ben burada. Temizleyeceksin mi? Tamam kızım, temizle bir tane. Aferin sana. Evet. Tamam şimdi kayabilirsin kızım. Bak kedin de geldi kaymaya. <laughs> Evet kayabilirsin şimdi, tertemiz oldu kızım. Aferin sana. Hadi gel. Evet arkadaşlar bakın. Zeynep'in çantasında yemek var. Hadi gel dök burada sen. Aç. Açtım. Çok acıkmış kızım. Dur bekle, anne izin ver şimdi, anne böyle yapsın. Tamam. Bitti. Ay, biraz daha kalmış. Ay, kafasına geldi. Sorry. Sorry kedicik. Orayı temizler kızım. Böyle alalım. Tamam. Evet kızım. Cici cici kediciğim. Evet arkadaşlar, Zeynep kedisine yemek yediriyor. Burada kedisi. Burada da çantası vardı. Onda yemeği vardı değil mi kızım? Ay. <laughs> Lay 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 lay. Kedi. Bak. Zeynep şarkı söylüyor. Pis, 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 pis. Böyle şarkı söylemen lazım Zeynep. Pis, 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 pis. Aa, bir tane daha geldi. Evet, öyle şarkı. Pis, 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 pis. Evet, bak kedicik Zeynep elini yıkıyor. Dişini de yıka. Aferin benim kızıma. Kedimiz de yanımızdan ayrılmıyor. Ay ay. <laughs> Zeynep kedin geldi. <laughs> Pis, pis, pis. Şarkı söyle kedine. Ay Zeynep'in yeni gitarı. Ay. Ay. <laughs> Ay. Bekle de gitar. Şarkı söyleyeceğim ben kedime de. Kedini seni dinliyor. Ay gitarın düştü. Cici. Ay. <laughs> Ay. Kedi de merak ediyor onu kızım. Bu gitar söyle. Ay çok tatlı. Aferin sana. Gitar gitar gitar. La li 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 li. Küçük kediler, küçük kediler yuvarlanır, yuvarlanır. Ay çok tatlı değil mi kızım? Başka Baby Shark şarkıyı söyle şimdi. Baby Shark.
Baby duck, baby duck, baby duck, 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 duck. Mama duck, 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 duck.
Evet. Şimdi Ramzam'ı söyle Zeynep.
Zam zam zam.
Ramzam zam.
Zam zam zam. Zam zam zam.
Ay düştü. Öp gitarını. Anına koy. Aferin. Aferin sana. Oyuncağımız düşmesin, kırılmasın, tamam mı? Kedimiz de orada kızım.
Zam zam zam. Kırı kırı. Ay ay. Kırı kırı zam zam zam.
Hari, hari, gele gele gele, ramzam zam.
Ay.
Ay. Aa, evet, konser bitti mi kızım? Ay. Konser oluyor değil mi? Başka ne söyle? Kara kedi söyle şarkıyı. Kara kedi. Yuvarlanır yaramaz kara kedi. Miyav miyav kara kedi. Evet, kedimiz buraya geldi arkadaşlar. Zeynep'im de burada. Ay, gitti kedimiz. Evet, oynayabilirsin kızım. Pis pis pis. Bak kedin geldi kızım. Gidemiyor bizden kedicik. Pis pis pis. Maşallah. Hadi git Zeynep'in yanına. Kedini çağır. Bak sana söyledi kedicik. Pis pis pis. Miau, Zeynep'in yanına gel dedi. Rüzgar dur. Dur Rüzgar lütfen. Zeynep oyun oynuyor şimdi. Evet bak durdu, gördün mü? Zeynep oyun oynasın, bitsin sonra. Bak kızım, Rüzgar durdu. Onlarla da konuşabiliriz kızım. Sıkıntımızı, derdimizi anlatabiliriz.
Gel oğlum kızım. Bize doğru gel bak. Kedin de burada. Bisikletini de getir kızım. Getir buraya. Efendim, getir kızım. Ne olmuş? Aa, burası uf olmuş. Bak, bunu böyle temizleyebiliriz. Burası çıkmaz bir şey değil kızım. Bak pembe bisiklet. Hangisi pembe Zeynep, söyle bana.
Pembe pembe pembe.
Evet. Bisiklet de pembe. Gitarın başı da pembeymiş kızım. İçi mi oluyor? Evet, bize şarkı söyle şimdi Zeynep. Kara kediler, kara kediler. Ve bir şarkı söyle bakayım.
Baby duck, baby duck, bayam, bayam, bayam,
Bak Zeynep. Zeynep finger, Zeynep finger, where are you?
I do do, bayam, I do.
Ram zam zam, ram zam zam.
Some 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 do do, some some some.
Evet kızım.
Oh, almost.
Ay canısı, evet bak kızım. Ay canım, ay ay ay. Ay ay ay. <laughs> Canım canım. Yemek, yemek getirdi.
Yemek ya.
Bak, kedi yemek getirdi sana. Oyuncak yemek kediciğim, tamam mı? <laughs>
Nam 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 nam.
Nyam nyam nyam. Kedicik oyuncak yemek bu.
Ben.
Kedimizin çok uykusu var. Biz de gidemiyoruz burada. Canım. Bak elin böyle yap uzaktan ama. Yaklaştırma, tamam mı kızım? Kedimiz de var. Kurabiyeni?
Yemek.
Bak Zeynep kurabiye aldı. Size de yemek getirdik. Hadi gel. Bakın sadece böyle yapıyorum. Takip ediyorlar. Afiyet olsun kızım. Afiyet olsun ördekler. Bak gördün mü nasıl yiyorlar? Cik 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 cik. Oo. Hadi bay bay yap Zeynep şimdi. Eve gidiyoruz. Bay bay.